Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, dış politikayı videolarda ve derslerde bitirdiğimize göre artık soruların çözüp konuyu pekiştirebiliriz. Başlıyorum o zaman. Sizin için bir takım sorular hazırladım. Gayet güzel sorular. Mutlaka bunları çözünüz. Şimdi ilk sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde Dışişleri Bakanlığı yapmamıştır? Önemli güzel sorulardandır. Dış politikadaki özellikle Dışişleri Bakanlarına dikkat etmemiz lazım. Bekir Sami Kundu zaten hatırlarsanız Atatürk'ün ilk Dışişleri Bakanıydı. Tevfik Rüştü Aras Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi beşten otuz sekize kadar olan kısımdaki Dışişleri Bakanıydı. İsmet İnönü Lozan'a gidene kadar Dışişleri Bakanlığı yapmıştı. Yani Lozan dahil olmak üzere Dışişleri Bakanlığı yapmıştı. Yusuf Kemal Tengirşenk İsmet İnönü Lozan'a gidebilsin diye o sırada e, Dışişleri Bakanı'ndan gönüllü istifa eden, hatta Bekir Sami Kundut'tan da sonra gelen Londra Konferansı'ndaki Dışişleri Bakanı'ydı. Ama Ali Fuat Cebesoy'un Dışişleri Bakanlığı ile ilgili herhangi bir görevi yoktur. Onun bir görevi var dışarıyla ama bu neydi? Büyükelçilikti. Kendisi unutmayınız bizim açtığımız ilk elçilik olan Rus Büyükelçiliğine gönderilmişti. Aynı Dışişleri Bakanı değildir. O zaman cevabımız da Edirne olmuş oldu. İki, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Lozan'a gitmeden önce çözdüğü ve konferansta siyasi olarak daha rahat hareket etmesini sağlayan olaydır? Hatırlarsanız videolarda, derslerde anlatmıştık bunu. Demiştim ki Türkiye Lozan'a gitmeden önce saltanatı kaldırdı. Bunu dedim kesinlikle unutmayın. Ya demiştik öyle aralarında böyle bir bağ vardı. Şak diye geçer bak bu şekilde. Çünkü biz orada daha rahat hareket edebilmek adına iç politikada ne yaptık? Saltanatı kaldırdık. Çünkü daha önce bizi Londra konferansında ikimizi birden çağırmışlardı. Orada başımıza bir şey gelmemişti ama ya burada gelirse dedik. Ondan dolayı da gitmeden önce işimizi garanti altına alarak tekrar söylüyorum unutmayın. Lozan'a gitmeden hemen önce saltanatı kaldırdık. ÖSYM'nin en çok sorduğu sorulardandır. Ondan dikkat edin. Yani cevabımız da bak burada Ceyhan olacak. Lozan Barış Antlaşması'nda bazı konular Türkiye'nin lehine, bazıları da aleyhine sonuçlanmıştır. Gördük bunları da. Aşağıdakilerden hangisi Türk tarafının aleyhine sonuçlanmış, yani bizim zararımız olsun ve Lozan'da herhangi bir karara bağlanamasın? Net bir şekilde bak bu sorunun cevabı Irak sınırı olacaktır. Irak sınırı demez, Musul sorunu der, Musul bölgesi der, hiç fark etmiyor. Her türlü yer bunlar aynı şeydir zaten. Yeter ki burada Suriye sınırıyla Hatay'ın aynı olduğunu, yani Suriye sınırının Irak olmadığını bilmen lazım. ÖSYM'de zaman zaman bunların ikisini ölçüyor. Irak derse aklımıza Musul gelmesi lazım. Suriye derse de Hatay gelmesi lazım. E hatırlarsak konferansta karara bağlanamayan tek konu hangisiydi? Irak sınırı, Musul sorunuydu. Ondan dolayı cevabımız Adana olacak.
Geçtim dördüncü soruya. Aşağıda verilen anlaşmalardan hangisinin günümüzde Türkiye'nin sınır çizimine bir katkısı yoktur? E kolay bir soru tabii ki de zararlı bir anlaşma olacak olan Sevr Anlaşması. Eğer Kurtuluş Savaşı'nı kazanamasaydık, Lozan geçerli olmasaydı o zaman bütün sınırlarımız buna göre çizecekti bakın. Ve ne kadar kötü bir sınır çizer bize. Derslerde göstermiştim. Çok küçük bir yeri veriyorlardı şu anki kurulması planlanan Türkiye'ye. Ama biz ne yaptık? Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak Sevr'i yırtıp attık, bağımsızlığımızı kazandık ve bu anlaşma kesinlikle geçerliliğini yitirdi. Hatta Ölü Doğan Anlaşma derdik bunu hatırlarsanız. Ondan dolayı hiçbir şekilde bir katkısı yoktur. Ama bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması o dönem için hatırlar mısınız bilmiyorum, Suriye kısmını vermiştik. Sonra geri aldık yani Hatay bölgesi. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması'nda da yine Musul'u kaybettiğimiz için sınırın çizilmesini sağlamıştı. Lozan Anlaşması'nda da e, hatırlarsak yine Karaağaç bölgesini almıştık savaş tazminatı olarak. Kasr-ı Şirin de bizim İran'la olan sınırımızı çizmekte. Ondan dolayı cevabımız da burada Ceyhan olacak. beş. Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi üç otuz iki arasında dış politikadaki temel amacı Lozan'dan kalma problemleri çözmektir. Gördük bunu daha önce. Ancak bazı problemler bu dönemde değil, otuz iki otuz dokuz arasında çözülebilmiştir. Yani diyor ki ana amacımız otuz iki, yirmi üç otuz ikide Lozan'dan kalma problemleri çözmek ama hepsini de burada halledemedik. Acaba diyor istisnai olarak otuz iki otuz dokuz yani Atatürk'ün ikinci dönem Dışişleri Bakanlığı'na sarkan çözülebilmiş konular var mıdır diyor. Vardır. Buna doğru bir örnek var mıdır demiş bak. Tabii ki de bunun cevabı da Boğazlar olacaktır. Çünkü Boğazlar otuz altı yılında çözümlendi. Yani bak normalde yirmi üç ile otuz iki arasında olması gerekiyor bunun ama çok önemli bir konu olduğu için birazcık tabii sonraya sarkıyor ve o dönemler çok da önceliğimiz değil. Lozan'dan hemen sonra yapmamız gereken başka işler vardı. Ama otuz altı döneminde bir fiili durum oluşuyor. Çünkü savaş yaklaştığı için biz de komisyon kalsın istemiyoruz hala. Ve bunun sonucunda İngiltere önderliğinde gidip konuşarak e, bu Milletler Cemiyeti'nde konu bizim de lehimize çözülmüş oluyor güzel bir şekilde. Yani Boğazlar tamamen Türkiye'ye bırakılıyordu. O zaman bunun cevabı Edirne olacak, Boğazlar. Geçtim altıncı soruya. Türkiye başlangıçta Milletler Cemiyeti'ne üye olmasa da bazı sorunların çözümünde bu kurumun arabulucuna başvurmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Milletler Cemiyeti'nin üyesi dahi değilken, önemli bu, teşkilatta konuşulup bizim için olumlu sonuçlanmıştır? Hangisine gideceğiz burada? Tabii ki de Bozkurt Lotus'a. Çünkü hem tarihi yirmi altı, yani üyesi değilim Milletler Cemiyeti'nin, çünkü biz bin dokuz yüz otuz ikide üye olmuşuzdur. Hem de bizim için iyi sonuçlananı soruyor. Yine bak o zaman cevap her türlü gene Bozkurt Lotus olacak burada. Şöyle demiştik hatta hatırlarsanız, deplasmanda gol atmışız gibi düşünün bunu. Yani çok zor. Adamlar bu teşkilatın kurucusu olmasına rağmen resmen biz bunun içinde haklı çıkmıştık. O yönüyle önemliydi demek yani objektif bakmışlar. Hakkımızı teslim etmişler olarak görüyorduk. Hatta Mahmut Esat Bozkurt gitmişti. Burada bizi temsilen cevap da Ceyhan olacak. yedi.
Lozan'da Türkiye adına olumsuz sonuçlanan hangi konu Atatürk'ün iç mesele olarak gördüğü için taviz vermemesi üzerine anlaşmadan sadece bir yıl sonra olumluya dönüşmüştür? Net bir şekilde bak yine yabancı okullar. Dikkat ederseniz soruları böyle hep aynı yerlerden sormaya çalışıyorum. Çünkü bu Lozan'dan sonraki hemen o konular vardı ya, işte yabancı okullar, Bozkurt Lotus, Musul sorunu, mübadele falan. Hepsinden defalarca kere ÖSYM soru soruyor. Ondan hepsiyle alakalı böyle birer birer soru yapmaya çalıştım. Bunları böyle iyice yedirin yani kendinize. Bak burada da diyor ki sadece bir yıl sonra olumluya dönen Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla olmuştu. Bu Fransa'yla tartışmıştık özellikle. Ve Atatürk demişti ki benim çıkarttığım kanun seni hiç alakadar etmez Fransa. Bu konu benim iç meselem deyip bıçak gibi keserek bu adamlarla bu konuyu Milletler Cemiyeti'nde tartışmıyordu. Aynı zamanda sorarsa Milletler Cemiyeti'ne götürmediğimiz konulardan birisi de yabancı okullardır. Onu da unutmayalım. Sekizinci soru. Aşağıda verilen olaylardan hangisi farklı bir devletle gündem olmuştur? Yine bak güzel sorulardan bakalım şimdi. Yabancı okullar kimle? Fransa'yla. Suriye sınırı kimle? Fransa'yla. Borçları kimle yaşadık? Yine Fransa. Adana Mersin demiryolları Fransızlar işletiyordu. Ama Irak sınırı, Musul sorunu dediği anda aklımıza bu sefer İngiltere gelmesi lazım. Hatta onlarla yaşanan tek problemdi ama çok büyük bir problemdi bu. Yıllardan beri de süren bir problemdi. Nihayet bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nda kötü de olsa sonuçlandı. Türkiye'de önüne bakabildi en azından. yirmi altıdan sonra hatta hatırlarsak İngilizlerle yakınlaşmalarımız başlıyordu. Tabii gönül ister içeride kalsaydı Musul ama maalesef ki dışarıda kalmıştı. Ankara Antlaşması ile üçüncü tavizimiz olacaktı. Dokuzuncu soru. Bazı konular Lozan'da Türkiye'nin istediği şekilde çözülememiş ve konferanstan sonra bir kez daha görüşülmeye ihtiyaç duyulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Lozan'dan sonra gündeme gelen olaylardan biri değildir? Hani bazılarını tik atmıştık, bazılarını atmamıştık ya, bunu burada onu soruyor şu anda. Tik atmadığımızı arıyoruz. Yani kapitülasyonlar. Çünkü çok keskin bir şekilde buna artıyı atıp bir daha da asla bu adamlarla bu konuyu görüşmemiştik. Zaten bizim kırmızı çizgimizde hatırlarsanız bu konferansa gitmeden önce ve nihayet bizim istediğimiz şekilde de çözümlenmişti. Ama mübadele olsun, boğazlar olsun, yabancı okullar, borçlar, bunlar Lozan'dan sonra birer kere daha mutlaka gündeme gelmiş farklı sebeplerden dolayı. on. Türkiye Musul sorununun çözümü için büyük bir kararlılık göstermiş ve konuyu kendi lehine çözebilmek için bazı hareketlerde bulunmuştur. Burada bulunan petrol yatakları ise İngilizlerin her türlü eylem içine girmesine sebep olmuştur. Hangisi Musul sorununun çözüme kavuşması sırasında Diyarbakır'da, çok ayırt edici bakın, Diyarbakır'da İngilizler tarafından çıkarılan isyandır derse o şuradan gidip Şeyh Said'i işaretlememiz gerekiyor.
Mesela burada Nasturi'yi de alabilirdiniz ama unutmayın Nasturi Hakkari'de çıkan bir isyandır. Yine bununla ilintilidir. Yani Hakkari'de isyan çıkması da İngilizlerin bizden Musul'u almak istemesiyle alakalı ama yukarıda Hakkari demesi lazımdı bunun için. Eğer Diyarbakır derse kesinlikle bunun cevabı Şeyh Said oluyor. otuz bir Mart isyanı falan tabii ki de bunlarla hiç alakası yok. O biliyorsunuz bin dokuz yüz dokuz yılında rejimi değiştirmeye yönelik çıkan ilk isyandı. Ahmet Anzavur ve Cemil Çeto gibi isyanları da biz görmüştük yine. Bunlar da T B M M'ye karşı çıkan isyanlarda. Ondan dolayı cevap e, Şeyh Said olacak. on bir. Musul sorununu görüşmek üzere yapılan Haliç Konferansı'nda, bunu da unutmayın, Haliç Konferansı Lozan'dan dokuz ay sonra toplanıp Musul sorununu görüşmek üzere kararlar vermek adına toplanmıştı. Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi temsilen katılan kişi kimdir'in cevabı da tabii ki de o dönem başbakanlık yapan Ali Fethi Okyar olacak. Önemli bir adamdı. Daha önce Minber gazetesini çıkartmasında görmüştük. Yakında iç politikada da çok daha detaylı bir şekilde adamın kim olduğunu da daha böyle farklı özelliklerine de bakacağız. Diğer şıklardakilerse genelde bak Dışişleri Bakanlarını koymuşuz oraya, değil onlar. İnönü de yine buraya katılanlardan biri değildi. on iki. Türkiye bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yıllardan sonra sırasıyla Balkan Antantı, Akdeniz Paktı, Sadabat Paktı gibi teşkilatlara katılıyor. Bu anlaşmaların ortak özelliği nedir derse tabii ki de yayılmacı politika izleyen devletlere karşı imzalanmışlardır. Apar topar böyle çok hani bir silsile halinde arka arkaya anlaşmalar yapıyorduk biz. Sebebi de işte özellikle Almanya ve İtalya gibi devletlerin inanılmaz şekilde dünyayı tehdit etmeleriydi. Bundan dolayı bütün bu anlaşmalar böyle çok kısa bir dönem aralığına denk gelmişti. Yani cevabımız Ceyhan olacak. A'da yazan Avrupa ve Balkan devletlerine Sadabat Paktı uymaz mesela. Milletler Cemiyeti'ne kısa bir süre önce üye olmamızdan önce imzalanmaları da olmaz. Çünkü bunlar sonra imzalandı. Sovyet Rusya'nın öncülüğünde derse gene bu da yanlış, alakasız. İkinci Dünya Savaşı'nın yaşanmasını engellemeleri ayrı engellemedi. Dünya Savaşı çıktı. Ondan dolayı cevabımız da Ceyhan olacak. on üçüncü soru. Türkiye sınır komşularıyla başarılı bir şekilde savunma anlaşmaları imzaladığı halde bazı devletlerle bu konuda başarılı olamamıştır. Aşağıda verilen devletlerden hangileri buna örnektir dediğinde Balkan Antantı'na katılmayan Bulgaristan'ı alabilirsiniz. Yine Arnavutluğu alabilirsiniz. Veya Sadabat Paktı'na katılmayan Suriye'yi alabilirsiniz. O zaman şıklara şöyle baktığımız zaman burada sanki bak uyan Bulgaristan ve Suriye. Birisi Balkan Antantı'na, diğeri de Sadabat Paktı'na katılmamıştı. Ondan dolayı cevap Denizli olacak. Peki on dördüncü soru. Türkiye Atatürk'ün sözü olan yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi gereği birçok teşkilata katılmıştır. Hangi şıkta verilen olayda Türkiye'nin herhangi bir katılımı olmamıştır? Çok dikkat ediyoruz. Yıldızlayarak bak cevaplıyorum. Locarno No Antlaşması. Bu da bize bir şifre diye burada. Katılmadığımızı, hayır katılmadık onu anlatıyordu bize. Türkiye bakın Locarno'nun kesinlikle üyesi değildir. Bu anlaşmaya imza atmamıştır. Bunlardan da yine hatırlarsak Cenevre Silahsızlanma Konferansı'na ilk defa katıldığımız konferans olarak girmiştik içeriye. O yönüyle de önemliydi. Diğerlerinden gene biz de vardık. Unutmayın, burada cevabımız ise Balıkesir olacak. on beş, bu çıkmış bir sınav sorusu. İngiltere, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanması sürecinde, yani otuz altılar gibi Türkiye'yi desteklemiştir. İngiltere'nin bu tutumunda aşağıdakilerden hangisinin etkisi olduğu söylenemez diyor. Bakalım şimdi be. Avrupa'da Alman ve İtalyan tehdidinin artması, bu kesinlikle etkili. Türkiye ile birlikte Akdeniz Paktı'nda yer alması etkili. Hatırlarsak yine otuz altı yılında imzalamıştık bunu ve Montreux'den kısa bir süre önceydi. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması, evet etkili otuz ikiden sonra. Türkiye'nin yayılmacı bir politikaya sahip olmaması doğru. Yurtta sulh, cihanda sulh yukarıdaki soruda da geçiyordu. Bozkurt Lotus davasını Türkiye'nin kazanması. E bu alakasız. Bozkurt Lotus dediğin olay bir kere yirmi altı, bir kere Fransa'yla, yani çok alakasız şeyler İngiltere ile bunda. Ve Boğazlardan çok daha önce. Ondan dolayı bak cevabımız da Edirne olacak. Bu çıkmış iki bin on dokuz ya da on sekiz böyle yirmilerin falan sınav sorusu. Yakın tarihte bak geldi. Çok öyle yapılamayacak bir soru değilmiş gördüğünüz gibi. Rahatlıkla çözülebiliyor. Geldim on altıya. Hatta son iki soru. Aşağıda verilen olayların kronolojik olarak doğru sıralanışı hangi şıkla doğru verilmiştir demiş. Bakalım şimdi tek tek. Biz bu Milletler Cemiyeti'ne ne zaman katıldık? otuz ikide katıldık. Sadabat Paktı'nı otuz yedide imzaladık. Montreux Sözleşmesi'ni otuz altıda imzaladık. Balkan Antantı'nı ise otuz dörtte imzaladık. E bunları şöyle sıraladığımız zaman da ne oluyor o zaman? bir, dört, üç, iki oluyor. Yani o da bizi Bursa şıkkına götürecek. bir, dört, üç, iki bunların doğru sıralanışıdır. Unutmayın. Hepsinin imzalanma sebebi de e, Almanya ve İtalya'nın izlediği yayılmacı politikadır. on yedi. Milletler Cemiyeti'nden bir temsilci olarak gelip Hatay konusunun Türkiye'nin lehine çözülmesine yardımı dokunan kişinin yazdığı raporda tabii ki de Sandler raporu. Çok yakında sınavda bir yerde çıkacak bence bu adam. Çünkü hiç gelmedi e, sınavda. Dikkat edin. Bu sene de çok maalesef ki işte depremlerden dolayı burası böyle hani ön planda olduğu için ÖSYM'de bazen böyle çok güncel konuşulan yerlerle alakalı sorular sorabiliyor. Hani böyle bir bağlantı kurarak işte belki Sandler'le alakalı bir soru gelebilir. Ondan biz de buna dikkat etmemiz lazım. Yine bu batıdaki hali çok daha tabii önce bin dokuz yüz on dokuzlarda Bristol'dü. Doğudaki, doğudaki hali General Harbert'tı. Güneyde de bakın otuz dokuzlu otuz sekizli yıllarda yazılan bu raporla Sandler Hatay'ın bağımsız olmasını sağlamıştı. O zaman on yedi soruyla dış politika kısmında tekrar etmiş olduk. Önemli güzel sorular vardı. Tek tek bunlara böyle bakın. Yine anlayamadığınız yerler olursa bana sorabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.